Herkese merhaba. Bugünkü konumuz damızlık küçükbaş çiftliği nasıl olmalı? 8 ayda bir kuzulama için ağılımızı nasıl dizayn etmeliyiz? Maliyetleri nelerdir? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu konuları ele alacağız. Yine bu ahır modelini tkdk ıpart veya kkydp hibe programlarından %50 hibe desteğiyle alabilirsiniz. Bu projeler Türkiye'nin tüm 81 şehrimize de hibe projelerine başvuru yapabilirsiniz. Bu çiftlik sistemimizi özellikle kapalı alanda, yani merasız koyun yetiştiriciliği, damızlık küçükbaş yetiştiriciliği yapmak ve 8 ayda bir kuzu almak isteyen yatırımcılarımıza önerebileceğimiz bir çiftlik modelidir. Bir nevi bu proje koyun üretim fabrikası olacaktır. Şimdi birlikte ağılımızı inceleyelim. İnşaat olarak çiftlik ince uzun bir yapıya sahiptir. Bu modele ince uzun yapmamızın sebebi işlemsel döngünün çok kolay bir şekilde yapılabilmesidir. Anlatacağım bu sistem 200 başlık bir çiftlik modeline göre hesaplamaları yaptık. Ancak bu çiftliğe 300 adet koyun da çok rahat bir şekilde sığacaktır. Yani isteyen çiftçilerimiz ağılımızın boyunu 40 metre değil daha uzataraktan bu çiftliğimizi 400 ya da 500 başlık kapasiteye kadar projelendirebilirler. Ağılımızın yan yüksekliği 4 metre, orta yüksekliği ise 6,5-7 metre olmalıdır. Yine çatımızda mutlaka fener olmalıdır. Bu fener büyükbaş çiftliklerindeki gibi çok geniş bir şekilde fener olmamalıdır. Yine ağılımızın yan tarafında 4 metrelik kısmın 3 metresi duvar şeklinde kapatmalıyız. Kalan 1 metresini ise pencere şeklinde veya açılır kapanabilir branda sistemi ile kapatabilirsiniz. Ağılımızın genişliği 16 metre olup uzunluğu ise 40 metredir arkadaşlar. Yine bu ağılımızda gezinti alanı yapmak isteyen çiftçilerimiz ahırımızın dışarısına bu şekilde gördüğünüz gibi gezinti alanı yapabilirsiniz. Şimdi de ağılımızın iç dizaynına göz atalım. Öncelikle bu sistemin en önemli katkısı iş yükünün azaltılmasını sağlanması, kuzu kayıplarının önlenmesi, ikizlik oranlarının artırılması ve damızlık küçükbaş üretiminde kayıtların doğru bir şekilde tutulmasını hedeflemektedir. İşletmemizin büyüklüğü 200 adet anaç koyun ya da keçi olduğundan bu sürümüzü gördüğünüz gibi 2'ye ya da 4'e bölebilirsiniz. Biz burada 4 ayrı bölüme böldük. Bu padoklarımızın genişlikleri arkadaşlar 9,5 metreye 8 metre genişliğinde toplamda 72 metre 76 metrekare alana oluşturuyor ve bu alanlarda 50 adet hayvan rahat bir şekilde kalabiliyor. Padoklarımızı taşınabilir yemliklerle oluşturuyoruz ve her hayvana rahat bir şekilde yemlik alanı kalmaktadır.
Çiftliğimizde işlemsel döngü hakkında kısaca bahsedecek olursak, diyelim ki hayvanlarımızın koç katımı geldi. Birinci padoktaki 50 koyunumuzu koç katımına gönderiyoruz. 15 gün sonra ikinci padoktaki 50 koyunumuzu koç katımına gönderiyoruz. Böylelikle sürümüzün yarısı bir ay içerisinde doğumlarını bitirmiş olacaktır. Bu işlemden 2 ay sonra da 3. padoktaki koyunlarımızı koç katımına gönderiyoruz. 15 gün sonrasında ise 4. padoktaki bu koyunlarımızı koç katımına göndererekten koç katımını tamamlamış oluyoruz. Böylelikle aralıklı koç katımı doğumlar başladığında bizim iş yükümüzü ve kuzu kayıplarımızı daha da azaltacaktır. Sürümüzün koç katılımlarını tamamladık. Şimdi hayvanlarımızın gebelik durumlarına bakalım. Hayvanlarımızın doğumları yaklaştı. Birinci padoktaki hayvanlarımız 5 aylık. İkinci padoktaki hayvanlarımız arada 15 gün olduğu için 4,5 aylık gebe oldu. Üçüncü padoktakiler ise arada 2 aylık boşluk olduğu için 2,5 aylık. Dördüncü padoktakiler de yine arada 15 gün olduğu için 2 aylık gebe oldu arkadaşlar. Birinci padoktaki doğumları yaklaşan hayvanlarımız buradan doğumhane bölümüne alınır. Doğumhane bölümünde doğumları gerçekleşen hayvanlar ise yine kuzularıyla birlikte 1,5 metreye 1,5 metre genişliğinde ızgaralı doğum padoklarına alınır. Doğum padoklarının faydası annenin kuzulara iyi bakabilmesi, kuzuların ve annenin aşılama ve kayıt işlemlerinin rahat bir şekilde yapılabilmesi, kuzu kayıplarının önlenmesini sağlamaktadır. Doğum padoklarında yaklaşık 2 ile 7 gün kalan kuzu ve anneleri yine burada 25'er başlık iki bölme olan kuzulu koyun bölmesine aktarılır. Buradaki kuzulu koyun bölmesi için yine kuzuların girebileceği ama annelerinin giremeyeceği bir kuzu bölmesi mevcuttur. Bu kuzu bölmesi için yine otomatik yemlik ve suluklar burada mevcuttur. Buradaki kuzu bölmemizdeki amaç arkadaşlar kuzunun büyütme yemine alışması, hızlı büyümelerini sağlamak, aynı zamanda annelerinin devamlı emmek için rahatsız etmemelerini sağlamaktadır. Kuzulu koyun bölmesinde olan koyun ve kuzularımız 25 gün geçirdikten sonra bu iki padon arasındaki sınır kaldırılarak birinci padoktaki yani ilk halini almış olacaktır. Ve bu koyunlarımız tekrardan bir grup haline gelmiş olacaktır. Sütten kesilinceye kadar yaklaşık 30 gün bu şekilde kuzulu koyun bölmesinde kaldıktan sonra kuzularımız kuzu bölümüne, annelerimiz ise tekrardan çiftleşmek için çiftleşme bölümüne aktarılır. Çiftleşme bölümünü ise birazdan size anlatacağım. Bu işlem döngü sırasında birinci padoktaki 50 koyunumuzun doğumları gerçekleştiği için birinci padoğumuz boşalmış durumda. Bu padoğumuzda şu an hayvan yoktur.
İkinci padoğumuzu 15 gün sonra 50 tane koyunumuzun doğumları yaklaşacağı için bu 50 koyunumuzun doğumları yaklaşanlar doğumhane bölümüne alınır. Doğumhane bölümünde doğumları gerçekleşen hayvanlarımız yine doğum padoklarını alarak burada 2 ile 7 gün kaldıktan sonra kuzulu koyun bölünmesine aktaracağız ama burada birinci padoktaki hayvanlarımız kaldığı için yine bu kendi padoğunu ikiye bölerekten burada yine iki tane 25'er başlık kuzulu koyun bölmesi oluşturarak burada doğumları geç doğum padoklarındaki hayvanlarımızı bu bölümlerine kendi bölümüne aktarılır. 2 ay sonra ise 3. padoktaki hayvanların doğumları yaklaşacağı için doğumları yine aynı şekilde aynı döngü devam ederekten bu işlemsel döngü bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bu dizayn sayesinde 8 ayda bir kuzulama yaparken iş takip kolaylığı sağlayacaktır. Sürü takip sistemine gerek kalmadan rahat bir şekilde hayvanları padoklarından kaydırarak rahat bir şekilde yetiştiricilik yapabiliriz. Koçların, satışı yapılacak kuzuların ve çiftleştirme alanları ağıl dışında olması faydalıdır. Bu alanları kaba yem deposu içerisinde olabilir ya da ayrı bir bölüm olarak dizayn edebilirsiniz. Çiftleştirme bölmelerinin avantajı şu. Belirli sayıda koyunu, örneğin diyelim ki 4 çiftleştirme bölmesi var. Burada gördüğünüz gibi hepsine 12-13 adet koyuna bir adet koç kattık. Böylelikle bir padok yani 50 adet koyunun koç katılımını tamamlamış olduk. Bu sayede hangi koçun hangi koyuna katıldığını rahatlıkla bilmiş olacağız. Yine bu çiftleştirme bölümünde hayvanların aşılama, kırkım gibi işlemlerin yapılması için boş bir bölme bırakabilirsiniz burada. İstediğiniz gibi de bu bölmeyi değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar bu sistemi siz illa bu şekilde yapacaksınız diye bir şart yok. Biz sadece bir öneri olarak sunuyoruz. Bu sistemi bizler uyguladığımız çiftliklerde çok başarılı sonuçlar aldık. Kuzu kayıplarını %5'e kadar düşürdük. İkizlilik oranını yüksek oranlara ulaştırdık. Sizler bu bölmeleri yapabilir ya da istediğiniz gibi bu bölmeleri ayarlayabilirsiniz. Küçükbaş damızlık koyun projemiz bu şekilde. Şimdi gelelim bu çiftliğimizin maliyetlerine. Ağılımız 16 metre genişliğinde, 40 metre uzunluğunda olup toplamda 640 metrekare bir inşaat alanına sahiptir. Ağılımızın metrekare maliyetini 500 TL ile 600 TL arasında baz alabilirsiniz. 640 metrekareyi 550 TL'den çarptığımızda ağılımızın maliyeti 352.000 TL'dir. Gübre çukuru 75 metrekaredir. Gübre çukurunun metrekare maliyetini 400 TL olarak hesapladığınızda ve 75 metrekare 400 TL çarptığımızda 30.000 TL gübre çukurumuzun maliyeti vardır. Ağıl projelerimizde gübre çukuru zorunlu olup kaba yem deposu ve bakıcı evi ise isteğe bağlı olarak yaptırabilirsiniz. Kaba yem deposu 200 metrekare baz aldık. Metrekare maliyeti ise 400 TL'dir. 200 metrekareyi 400 TL'den hesapladığımızda 80.000 TL'lik bir kaba yem deposunun maliyeti vardır.
Bakıcı evimiz ise 75.000 TL olup toplamdaki bu inşaat alanımızın maliyeti 537.000 TL olacaktır. Makine maliyetlerimize gelecek olursak bu alanımızda 35 adet yemlik kullanılacak olup bir yemliğin bir adet fiyatı 750 TL olup toplamda 26.250 TL yemlik maliyetimiz olacaktır. Otomatik yemlik ise bu alanımızda 6 adet kullanılacak olup bu yemliklerimizin tanesi 1400 TL olup toplam otomatik yemlik maliyetimiz ise 8400 TL olacaktır. Yine alanımızda 15 adet suluk kullanılacaktır. Sulukların tanesi 100 TL'de 1500 TL suluk maliyetimiz mevcuttur. Doğum padokları 25 adet doğum padoğu kullanacağız. Bu padokların bir adeti 1000 TL olup toplamda 25.000 TL doğum padoğumuz mevcuttur. Yine ağılımızda bölmeler için çit ya da padok kullanılacağız. Bu çitleri 54 metre olup bunun metre maliyeti 80 TL olup toplamda 4300 TL bir çit maliyetimiz olacaktır. Yine ağılımızın dışına gezinti alanı ve aşı yolu için toplamda 150 metre bir çit kullanılacaktır. Bunun yine maliyeti 100 TL olup toplam maliyeti ise 15.000 TL'dir. Ağılımızda kullanılacak olan bütün makine ekipmanların toplam maliyeti ise 80.450 TL'dir. Bu durumda ağılımızın inşaat maliyeti 537.000 TL, makine maliyeti 80.450 TL, toplamda 617.450 TL'lik bir maliyetimiz olacaktır. Bizlere hibe projesi yaptırarak %50 hibe desteğinden faydalanabilir. Devletten bu proje maliyetinin 308.725 TL'sini geri alabilirsiniz. Bu video ve diğer videolarımızdaki proje maliyetleri ortalama fiyatları verilmiş olup bölgelere göre bu rakamlar artabilir ya da azalabilir. Detaylarını açıkça verdiğimiz 200 kapasiteli damızlık küçükbaş çiftlik modelini yaptırmak isteyen ve önümüzdeki haftalarda açıklanacak hibe programlarından %50 hibeli çiftlik veya başka projelerden faydalanmak isteyen yatırımcılarımız bizlerle iletişime geçerek danışmanlık hizmeti alabilirler. Bir sonraki videolarımızda başka çiftlik modellerini anlatacağız. Bizleri takipte kalın, izlemeye devam edin.